Değerli arkadaşlar merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle baş başayız. Ben Metin Kürümoğlu. Değerli arkadaşlar, iyisinizdir inşallah. Hepinizin sağlıklı ve sıhhatli bir ömür geçirmenizi dileyerek videomuza başlamak istiyorum. Değerli öğrencilerim, bildiğiniz üzere T Y T üç adım Türkçe sorularını çözüyor idik. Kanalımızda bununla ilgili bir oynatma listesi var. Kanalımıza yeni gelen arkadaşlar varsa onlar hoş geldi. Onlar için de bir bilgilendirme yapalım. Ee, kanalımızdaki oynatma listelerini tıklayarak oradaki T Y T üç adım e, soru videolarıyla e, buluşabilirler. Aynı zamanda bu videonun üstteki kartları tıklayarak oradan da ilgili oynatma listesine tıklayarak bundan önceki videolarımızı izleyebilirler. Değerli öğrencilerim, bu videomuzda ikinci ve üçüncü adım sorularına geçiyoruz. Birinci adım soruları kitabımızda olan sorular e, kanalımızda mevcut. Dolayısıyla bu videomuzda ikinci ve üçüncü adım sorulardan seçme konular üzerinde seçme sorularla sizlerle beraber olacağız. Sözü uzatmadan hızlıca arkadaşlar sorularımıza geçelim. İkinci adımla ilgili. E, birinci soruda diyor ki arkadaşlar e, aşağıdakilerden hangisi bu sözcük, bu cümlede geçen altı çizili kelimelerin herhangi birinin eş anlamlısı değildir. Diğer sorumuzda da dördüncü soruda, ekranın sağındaki soruda bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin anlamı parantez içinde verilen açıklamayla uyuşmamaktadır? Gelin hemen hem yorumlayalım hem cevabımızı verelim arkadaşlar. Birinci sorumuzda sevgili arkadaşlar doğru cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Şimdi burada sevgili arkadaşlar müphem, belirsiz anlamına gelebilmekte. Şuur, bilinç anlamına gelmekte. E, gene aynı zamanda anlayış anlamına da e, gelebilmekte. E, tayin etmek, belirlemek anlamına gelmekte. Fakat sevgili arkadaşlar duygu kelimesinin e, açık bir şekilde şıklarda verilenlerden e, eş anlamlısı ne yapılmamış? Kullanılmamış. Dolayısıyla Ceyhan seçeneğini işaretliyoruz. E, diğer sorumuzda ise bu parçada e, numaralanmış sözlerden hangisinin anlamı parantez içinde verilen açıklamayla uyuşmamaktadır derken arkadaşlar Denizli seçeneğinde e, uyuşmuyor. Neden? Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar e, hem statüyü korumak hem de dostça sohbet edebilmek derken statü toplumda kazanılan yer. Doğru. İradene derken arkadaşlar varlığına demek değil bu. Ee, irade istenç demek. İstenç. Türk Dil Kurumu sözlüğündeki anlamına göre gene kendini tutmak demek. Kendine hakim olmak demek. Ondan dolayı burada e, irade kelimesiyle varlık kelimesi uyuşmamaktadır. E, diğer e, kelimelerde bunlar uyuşmaktadır. Mesela merhametli, şefkatli anlamını içerir. İnisiyatif, öncecilik, öncelik verme anlamını içerir. Statü, toplumda kazanılan yer. E, entelektüel, e, değişik alanlarda kendini yetiştirmiş aydın kişi, kişilik bu anlamları içerir. Fakat e, Denizli seçeneğindeki arkadaşlar irade kelimesi e, varlık kelimesini içermez. İstenç, kendini tutmak, e, kendine hakim olmak anlamlarını içerdiğinden dolayı e, doğru cevabımız Denizli seçeneğidir sevgili arkadaşlar. Ve gelelim bir başka e, soruya. Üçüncü adımdan bir soru çözüyoruz. Cümlede anlamla ilgili. Aşağıdaki yargılardan hangisi kişisel düşünce içermemektedir? İkinci sorumuz. Aynı zamanda bir iki bin on sekiz T Y T sorusu. Gene iki bin yirmi T Y T sorularından bir soru. E, bu cümlede keşişlerin tutumuna dair yapılan eleştiri aşağıdakilerden hangisidir? Keşişler dünyanın tarihini anlatmayı hiçbir zaman bitiremediler. Çünkü her defasında dünyanın yaratılmasıyla işe başladılar. Buradaki e, yapılan eleştiri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hemen sevgili arkadaşlar cevabımıza geçelim. E, hemen ikinci sorumuzun cevabı Edirne seçeneği arkadaşlar. Burada e, aşağıdaki yargılarda, verilen yargılarda kişisel düşünce içermeyen cümle Edirne seçeneğidir. Bakalım e, kişisel düşünce içermek ne demek arkadaşlar? Öznellik var. Yani kendi duygularını e, düşüncesinin içine katmak var. E, nesnel bir e, cümlede ise kendi kişisel duygularını, düşüncelerini e, içine katmaz e, söz söyleyen veya yazar. Dolayısıyla burada Edirne'de bunu görüyoruz. Burada e, somut ve nesnel bir düşünceyi e, ön plana çıkarmış Edirne seçeneği. Coğrafyacı açısından ada, konumu, yüzey şekilleri, yüz ölçümü, nüfusu ve iklimi incelenecek her yanıyla suyla çevrili bir kara parçasıdır. Burada nesnel bir e, e, düşünce ön planda. Fakat diğerlerine dikkat ederseniz arkadaşlar Adana'da mesela gürültüsünden patırtısından düşsel bir adanın şiiriyle büyülenmiş bakın. İçine duyguyu kattı. Azımsanmayacak. Gene B seçeneğinde yönündeki özlemlerini çoğunlukla, evet, uzak bir ada görüntüsüyle. Ceyhan seçeneğinde en çetin güçlüklerle karşı karşıya düşünen, evet, Robinsonculuk oynayan, bakın. Gene Denizli seçeneğinde değerlendirilen ada, yalnızlığın sembolü olmasıyla gibi ifadeler arkadaşlar e, içine e, öznellik katmakta, kişisel düşünceler katmakta. E, dolayısıyla A, B, C ve D seçenekleri e, burada ayrılıyor cevabımızdan. Edirne seçeneği doğru oluyor. E, dördüncü soruya geldiğimiz zaman iki bin yirmi T Y T sorusuna, burada da e, yapılan eleştiri Adana seçeneğinde arkadaşlar verilmiş. Şimdi bakın diyor ki keşişler dünyanın tarihini anlatmayı hiçbir zaman bitiremediler. Çünkü her defasında, her defasında e, dünyanın yaratılmasıyla işe başladı. Dolayısıyla kendilerinden e, öncekilerin geldiği noktadan devam etmek yerine sürecin başını açıklamayı iş edindiler. E, bu da ne yapmadı? Onları kendi yerlerinde saydırdı. Bundan dolayı arkadaşlar Adana seçeneği e, doğru cevap olarak e, verilebilecek bir cevaptır.